Son dakika, Yunan spikerde milli muharip uçak korkusu, Türkler hava savunmamızı bunlarla yok edecekler. Doğu Akdeniz'de sürekli olarak gerilimi artıran Yunanistan'da SİHA korkusu giderek derinleşiyor. Dağlık Karabağ'daki üstün başarısı ile dünyayı esas duruşa geçiren SİHA'lardan sonra geliştirilen milli muharip uçak sisteminden de tedirgin olan Yunanistan korkusunu açık açık ifade etmeye başladı. Yunan spiker Ioannis Deidaratos, Türk hava savunmamızı bunlarla yok edecekler ifadelerini kullandı. Türkler hava savunmamızı bunlarla yok edecekler ifadelerini kullandı. Doğu Akdeniz'de sürekli olarak gerilimi artıran Yunanistan'da SİHA korkusu giderek derinleşiyor. Dağlık Karabağ'daki üstün başarısı ile dünyayı esas duruşa geçiren SİHA'lardan sonra geliştirilen Milli Muharip Uçak Sistemi'nden de tedirgin olan Yunanistan korkusunu açık açık ifade etmeye başladı. Baykar firması tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen muharip insansız uçak sistemi MİUS hakkında konuşan Yunan spiker Ioannis Deidaratos, Türkler hava savunmamızı bunlarla yok edecekler dedi. Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Deidaratos, yerli insansız hava araçlarının mimarı Selçuk Bayraktar öncülüğünde Baykar firması tarafından geliştirilen muharip insansız uçak sistemi hakkında konuştu. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde büyük bir atılım gerçekleştirdiğini ifade eden Deidaratos, MİUS'un iki bin yirmi üç yılında operasyonel hale geleceğini söyleyerek şu ifadeleri kullandı. Türkler yıllardır birçok kategoride ve sınıfta donanımlı insansız hava araçları geliştirdiler. Bu spesifik olan İHA ise pervane ile çalıştırılamayan bir hava aracı olacak. Bu bir jet İHA uçağı olacak. iki bin yirmi üç yılında operasyonel olacağı tahmin ediliyor. Türkiye'nin bu platformla Yunan hava savunma sistemlerini imha edeceğini iddia eden Deidaratos şunları söyledi. Bu sistem Türklerin uzun süre havada saatlerce çalışmasına izin verecektir. Bu sistem aynı zamanda füzeler taşıyacak veya karşı önlemlere sahip olacak. Sonuç olarak Türklerin amacı bu araçlarla Yunan savunmasını yok etmek. İşte sistemin özellikleri. Haluk Bayraktar insansız savaş uçağının Baykar açısından çok önemli bir hedef olduğunu ifade ederek MİUS projesinde şu anda kavramsal tasarım aşamasında olunduğunu açıkladı. Bu aşamada ihtiyaç ve gereksinimlerin tespiti üzerinde durulduğunu ifade eden Bayraktar, MİUS'un tamamen yapay zeka ile donatılacağını ve belli kararları kendi kendine verebileceğini açıkladı. MİUS kapsamında üretilecek platform yüksek irtifalarda ses hızında seyir icra edecek. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Haziran iki bin yirmide Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen bir etkinlikte üzerinde çalıştıkları muharip insansız uçak sistemine dair açıklamalarda bulunmuştu. Etkinlik süresince Milli Teknoloji Hamlesi vurgusu yapan Selçuk Bayraktar, muharip insansız uçak sistemi çalışmaları hakkında da bilgi vererek firmasının iki bin yirmi üç yılına kadar MİUS üzerinde çalışacağını ifade etmişti. Bayraktar'ın kullandığı yansıda MİUS platformunun bazı özellikleri de dikkat çekmişti.
Yansıyan görüntülerde ise Mius hakkında bazı teknik özellikler mevcuttu. Buna göre Mius turbofan itki sisteminden gücünü alacak olan platform kırk bin feet operasyonel irtifada havada yaklaşık beş saat kalabilecek. SATCOM veri ağı ile menzil kısıtı olmadan görev yapabilecek olan Mius sıfır nokta sekiz Mach seyir hızına sahip olacak. Mius bir ton mühimmat taşıma kapasitesiyle yakın hava desteği, stratejik taarruz görevleri, hava savunma sistemlerinin bastırılması, imhası görevleri ve füze taarruzu görevlerini yerine getirebilecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Türkiye'nin savunma sanayinde devrim yaptığını belirtti. Kotil, Almanya ile Türkiye arasında geçen olayı enteresan diyerek anlattı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Türkiye'nin savunma sanayinde devrim yaptığını belirterek, Milli muharip yapıyoruz, beşinci nesil savaş uçağı, Amerikalıların F yirmi iki, F otuz beş iki uçağı var, Rusların Su elli yedi uçağı var, bir de Çinlilerin J yirmi uçağı var, bir de Türklerin Türk savaş uçağı var, Milli Muharip bu beşinci nesil savaş uçağı dedi. Kotil, Kartal Dernek tarafından düzenlenen Zirve Kartal Girişimcilik ve İnovasyon Zirvesi'nin son gününde Havacılık ve Uzay Sanayi başlıklı konuşma yaptı. Sizlere Türkiye'nin ihtiyacı var. Konuşması sırasında öğrencilere tavsiyelerde bulunan Kotil, sizlerin sorumluluğu var, sizlere Türkiye'nin çok ihtiyacı var, herkese çok ihtiyacı var ama ilk binde altıya daha fazla var ifadelerini kullandı. Dünyanın çok değiştiğine işaret ederek dijital ortamın çok ciddi bir devrim yaptığını, bilgiye ulaşmanın çok kolay olduğunu aktaran Kotil şunları kaydetti. Bugüne kadar olan gelişmelerin katları önümüzde gidiyor. Hidrojeni evcilleştirdiğinizi düşünün. Yani hidrojen reaktörü yaptınız. Şu anda çalışılıyor. Almanlar çok harcıyorlar. Hidrojeni evcilleştirirseniz onu da bir uçağın içine koyarsınız. Kolay kolay bitmeyen enerjiyle ben Mars'a gidebilirim. Bunu göreceksiniz. Allah'ın izniyle siz göreceksiniz ama yapan olun. Bunu yapan olun. Bugünkü başarı gözünüzü kamaştırmasın. Savunma sanayinde on numara başarımız var ama gözünüz kamaşmasın. Fazlası var. Çok fazlası var. Türkiye savunma sanayinde devrim yapıyor ama sizin yani gençlerin ikinci devrimi yapmanız lazım. Şimdi Türkiye nasıl devrim yapıyor? Türkiye kendi İHA'sını yapıyor. Bayraktar ve TUSAŞ olarak biz T B iki Akıncı, Kızılelma, Aksungur, Anka ve yeni bir uçağımız da olacak. İHA yapıyoruz. Bu çok önemli. İnsansız uçak yukarıda bekliyor. Düşman geldiği zaman sınırlarımızı koruyor. Milli muharip yapıyoruz. beşinci nesil savaş uçağı. Amerikalıların F yirmi iki, F otuz beş iki uçağı var. Rusların Su elli yedi uçağı var. Bir de Çinlilerin J yirmi uçağı var. Bir de Türklerin Türk savaş uçağı var. Milli muharip bu beşinci nesil savaş uçağı diye konuştu. Türkiye'nin Tayfun füzesi Yunanistan'da paniğe sebep oldu. Türkiye'nin dün test ettiği yerli ve milli imkanlarla üretilen Tayfun füzesi Yunanistan'da paniğe neden oldu. Yunan yetkililer ve Yunan basını Türkiye'yi hedef alan açıklamalar yaptı. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Tayfun füzesi sistemi geliştirme projesi kapsamında Türkiye dün yerel saatle sıfır yedi çift sıfır sularında Rize'den bir balistik füze denemesi yaptı.
Füze beş yüz altmış bir kilometre uzaklıktaki hedefi başarıyla vururken haberler Yunanistan'da paniğe neden oldu. Yunanistan'da hükümet sözcüsü Yannis Oikonomou, Türkiye'nin balistik füze fırlatması ile ilgili olarak bu hareket Erdoğan'ın sözlü planlarının ve propagandasının bir parçasıdır. Açıkçası Türkiye'nin Prag'dan sonra çelişkili bir tavrı olduğunu söylemek yalan olmaz. Bir yandan iletişim kanallarının her iki ülkenin de yararlı olduğunu anlayan Savunma Bakanı Akar olumlu mesajlar gönderiyor. Türkiye'nin bu kışkırtıcı söyleminin hiçbir yere varmayacağını kendisi de anlamış görünüyordu. Her halükarda yapmamız gereken bir şey var. Türkiye'ye yönelik temel stratejimizden sapmamak. Yunan dış politikası tarih dışı ve var olmayan iddiaları tamamen yıktı. Türkiye'ye aynı tondan yanıt vermekten hep geri durduk. Ancak diyaloğun bazı temel ön koşulları vardır. Uluslararası hukuka saygı duyarsınız. Komşumuzun ulusal egemenliğine ve egemenlik haklarına saygı duyarsınız. Tehditlerden kaçınırsınız. Bunca zamandır Türkiye'nin stratejisinin kesinlikle çıkmaza girdiğini herkes biliyor. Mitler ve yalanlar üreterek oldu bitti yaratmaya çalışıyorlar. Yunan diplomasisi buna izin vermedi ve vermesi de mümkün değil dedi. Yunan basınında panik var. Tanea gazetesi Türkiye'nin balistik füze Tayfun'u denemesini manşetten duyururken Türk analistlerin Tayfun'la ilgili yorumlarına yer verdi. Türkiye tehdidi nasıl yükseltiliyor sorusunu soran Tanea haberinde şu ifadeye yer verdi. Füzenin kat ettiği mesafe İzmir ile Atina arasındaki mesafenin iki katı. Kathimerini gazetesi Türk yetkililerin projeyle ilgili herhangi bir bilgiyi açıklamayı reddettiğinin altını çizdi ve projenin büyük bir gizlilikle yürütüldüğünü kaydetti. Sky Televizyonu füze denemesini güç gösterisi başlığı ile okurlarına sundu. Eleftheros Typos füze denemesi için tüm komşu devletlerin askeri çevrelerinde derin endişeye neden olduğu yorumunda bulundu. Eleftheros Typos da bu Tayfun projesinin büyük bir gizlilik ile ilerlediğinin altını çizdi.